Evet arkadaşlar, bir haber bülteninde daha beraberiz. E, kameramı, kamera, kamera, kameramanımız Doğukan.
Ben.
Ben de Mert. Şimdi isterseniz sen anlat.
Evet, ben anlatayım. İsterseniz size ana haber bültenimizi, yani haber kanalımızı tanıtacağız içerisini. Tacaz biraz var, hepsini göstermeyeceğiz. Bankamız. Tabi olaylar oldu bankamızda falan görüyorsunuzdur. Ee, şuraya bir bayrak yapacağız filan. Neyse. Işıklar hep haber bültenimizden geliyor. İçeriği gösterelim şu anda.
Hemen içeri girelim.
Son sistem kullandık. Her şeyde son sistem. Işıklar, ışıklar hepsi son sistem. Shift'e Shift'e basma. Evet, son sistem her şey. Kameramanlarımız son sistemlerle çekim yapmaktadır.
Evet.
Ve içeride, sizce burası ne? Haber. Burada Mert bize neleri anlatacak biliyor musunuz? Hava durumunu. Neyse.
Sonra.
Mikrofonunu elleme Mert, ayarladık biz. O zaman haber bültenimize başlama vakti gelmişti.
Evet. Şimdi e, haberlerimize geçelim. Bir banka soygunu olmuş.
İnsanlar birkaç deneme sayesinde patlatabilmişler bankayı. Büyük bir kayıp yok çünkü çok az insan yaşadığı için bankalarda fazla para olmuyor. Şimdi haberimizi görelim. Sabah on iki kırk beş sularındaydı. Ve gizli kameranın önünde bir kişi. Diğer kamera.
Neymiş? Buna zorluk çekeceğimizi sanıyorlar galiba. Ne kadar kolay. Hmm, bu da neymiş? Bunu, yani bunu kırmakta zorluk çekmem. Kırmam lazım.
Başka
Allah.
Devam et.
Galiba buraya çıkmakta zorlanmayacağım. Çünkü bir oltam var. Ve böyle. Eh. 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 Aa, bir ladder. Hemen koymalıyım merdiven. Çıkmakta zor. Allah. Neyse ki kazma getirdim yanımda. Soygunlar için çok lazım oluyor. Böyle mi? Ay. Aa, çok düşürmüşler bunu. Olamaz. Beni geri neden itiyor?
Bence tekrar başlamalıyım.
Benim
Ha, buradan gideyim. Pekala burası. Allah'tan yanımda ladder getirmişim. Çıkmıyor, sıcaktım dostum. Ee, hmm, şimdi buradan gittiğime göre bir, bir de T N T ile patlatmayı deneyeyim.
Benim olduğum tarafa git. Benim olduğum tarafta T N T patlatacak.
Ha. Burada bir T N T patlatayım. Acaba bir şey olur mu? Allah'tan yanımda sigara içmek için çatlak getiriyorum. Neyse T N T'm de varmış. Hazır çok lazım olacak. Ee, <laughs> Bunu hiç düşünmediler galiba. Boom. Ha, alttan girmedim de zaten. Lanet olsun. Çok sağlam yapmışlar. Ay, neyse ki ne yapacağımı bilemiyorum. Bari kapıdan girmeyi deneyelim. Ana.
Ya da kapı girişini
Ya da kapı girişini kırıp
Bak olabilir.
ya da bak kapı girişini deneyelim. Ama ilk ben bir şurayı denemek istiyorum. Deneyelim. Allah. Hey, bu da ne? Hangi insan bunun için buraya bir ray koymuş? Ne kadar saçma bir şeymiş. Ha, anladım. Çöpmüş. Ben de raya benzettim. Aman be, atalım bari şu elimdeki lazım olmayan şeyleri. Attım. Allah. Ama bir dakika. Oo, bayağı sağlam. Bari şöyle bir şey yapayım. Buradan kapatalım da dışarıdan hiç kimse girmesin. Ünlü oldum. Ve de zengin. Yeah, bu. Dünya benim oldu artık. Bu soygun. Evet. Gördüğünüz gibi bu e, bu yapılan kişi bulunamadı. Demek ki o da banka gibi çok sağlam birisiymiş. Hiç bulamadık. E, şimdi geçelim başka bir haberimize. Haberimiz bu haberimiz kendi arabanın önünde namaz kılarken e, kendi arabası kaza yaptı. El frenini kaldırmamış, unutmuş. Kaldırmayı unutmuş ve üstüne doğru gelmiş. Yani bu
Veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bir kazada e, kazayı daha gördünüz. Şimdi e, size o adamın iyi olduğunu belirteyim ben. E, bir, bir baktım kendi arabam üzerime geliyor. Çok güzel bir şey yapmış eserden. E, tabii terbiyeli birisi olduğu için ananı sikilmiş dememiş. E, şimdi ne yapalım? E, sonraki abi, son haberimize geçelim ve
Dolar ve euroyu tanıtalım önce.
evet.
Sağ, sağ tarafta gördüğünüz dolar bayağı uf manyak ya.
Aynen.
Eğer euro desen sıçtı ya, dolar altın hep boka götürüyor.
Aynen.
En iyisi biz hava durumuna geçelim değil mi?
Evet, evet hava durumu için bir kameraya da selam verin.
Evet Mert, sendeyiz.
Evet sayın seyirciler, İzmir otuz iki derece, Isparta yirmi yedi derece, İstanbul yirmi yedi derece, Zonguldak yirmi altı derece, Ankara yirmi sekiz derece, Sivas on yedi derece ve Gaziantep otuz beş derece. Ee, yani Muş'ta otuz iki derece, bu kadardır. Trabzon'da söyleyelim. Trabzon yirmi altı derece, yani yağmurlu olacak. Tamam.
Evet Mert, senden bir harika hava durumunu aldıktan sonra biraz eksik söylesen ne güzel bir hava durumuydu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. O zaman haber bültenimizin sonuna geldik mi Mert?
Evet.
Sonuna geldik diye söyle ama.
Gel. Sonuna, evet. Haber bültenimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Esen kalın.